Bu teknik, 1980'lerde Francesco Cirillo tarafından geliştirilmiş bir ZamanYönetimi yöntemi olarak bilinir. Tekniğin temel prensibi, dikkati dağıtmadan kısa süreli çalışma ve düzenli molalarla beyni yeniden enerji toplama sürecine sokmaktır. Psikoloji ve nörobilim bu yöntemi desteklemektedir. Çünkü odaklanma süresi dolduğunda beynin motivasyonunu kaybetmemesi için düzenli aralar vermesi gereklidir. Tekniğin işleyişi: 25 dakika çalışmak, beynin odaklanma sınırında kalmak. 5 dakika mola, nöral aktivitenin dinlenmesine izin vermek. 4 döngüsü, her 4 çalışma döngüsünden sonra 15 ila 30 dakikalık uzun bir mola verilir. Bu yöntem, özellikle prefrontal korteks üzerindeki bilişsel yükü azaltır. Çalışma sürelerinin sınırlandırılması, dopamin salınımını ederek motivasyonu artırır. Araştırmalar, dikkat süremizin modern dünyada 20 dakikanın altına düştüğünü gösteriyor. İlgili teknik, bu süreyi verimli bir şekilde kullanmamızı sağlar. Stanford Üniversitesi tarafından yapılan bir çalışma, kısa molaların öğrenme ve hafıza üzerinde uzun süreli çalışmalardan daha etkili olduğunu kanıtlamıştır.